Tamam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim, veğfir lena ve livalideyna ve lil mu'minine ecma'in.
Selamünaleyküm.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Ee, Seyda başlamıştık ve tamam gel.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Aleyküm, hayırlı akşamlar.
Muhterem müminler, Rabbim bu mübarek Ramazan gecesi hürmetine ilk günden bugüne kadar yaptığımız bütün ibadetleri, mukabeleleri, teravihleri, orucumuzu, dualarımızı İzzet-i dergahında kabul buyursun inşallah. Ve yine bir Ramazan gecesinde sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyarız. Rabbim bu Ramazan-ı Şerif'i bütün İslam alemine hayırlara vesile kılsın. Bütün İslam alemini ve bütün insanlığı tehdit eden bu musibetten, bu hastalıktan inşallah Rabbim hepimizi muhafaza eylesin, korusun. Bu geceki sohbetimizde Ramazan-ı Şerif'i baştan bugüne kadar ve sonuna kadar nasıl değerlendirdik, nasıl değerlendirmemiz gerekiyor ve bu konuda inşallah biraz bilgi vermeye çalışacağım. Allahu Teala bir kutsi hadiste insanoğlunun bütün ibadetleri kendisi içindir. Sadece oruç benim içindir, onun mükafatını da ancak ben verebilirim buyurarak bizlere orucun önem ve ehemmiyetini bildiriyor Rabbimiz. Çünkü muhterem kardeşlerim, oruç nefsi tezkiye eder, oruç nimetleri hatırlatır, oruç nimetin kıymetini hatırlatır, oruç fakir fukarayı düşündürür, oruç gerçekten insanın kendi nefsiyle yaptığı mücadeleyi ve ne kadar başarılı olduğunu bir nebze de olsa insana bildirir ve hatırlatır.
Evet muhterem kardeşlerim, orucu sadece yememe, içmemeden ibaret bilmememiz gerekiyor. Bu konuda aslında orucun ahlakı güzelleştirdiğini, nefsimizle yaptığımız mücadelede ne derece başarılı olduğumuzu çevremizle, ailemizle, insanlarla yaptığımız hareketlerimizde kendimiz anlayabiliriz. Orucu en önemli bölümü yememe, içmeme ile birlikte bana göre, ki bana göre derken Kur'an-ı Azimüşşan'dan, hadis-i şeriflerden ve büyük zatların sözlerinden aldığım bilgilerden hareketle söylüyorum. En önemlisi dilimize sahip çıkmaktır. Dilimizi koruyabilmektir. Malumunuz Kur'an-ı Azimüşşan'da iki kişi için konuşmama orucu Cenab-ı Allah vermiştir. Birisi Hazreti Meryem. Hazreti Meryem bakire olarak evlenmediği halde, bekar ve bakire bir kız olduğu halde Cenab-ı Hakk'ın izniyle Hazreti İsa'yı ona hamile kalır ve Hazreti İsa'yı doğuracağı zaman ki Kur'an-ı Azimüşşan'da anlatıldığı gibi bir hurma ağacının altında artık doğum sancıları başlıyor ve Hazreti Meryem çok iffetli bir hanımefendi olduğu için şöyle buyuruyor Kur'an-ı Azimüşşan'da, Estaizu billah. Kâlet ya leyteni mittu kable hâzâ ve kuntu nesyen mensiya. Keşke ben bu olaydan, bu hadiseden daha önce ölmüş olsaydım da unutulanlardan olsaydım, başıma bu hal gelmeseydi diye. Çünkü eğer çocuğu doğurursa kavminin içinde döndüğü zaman nelerle karşılaşacağını tahmin edebiliyor ve siz de tahmin edebilirsiniz. Ya Meryem, biz seni abide bilirdik, biz seni iffetli bilirdik, sen iffetli bir kadındın, bunu nereden getirdin? Bunlarla karşılaşacağını bildiği için ölümü tercih ediyor ve Allah'tan ölümü diliyor. O arada Cenab-ı Hakk'ın izniyle doğum gerçekleşiyor. Tabi bu son anlatacağım konu biraz ihtilaflı müfessirler tarafından. Şu kelime Kur'an-ı Azimüşşan'dan geçen فَنَادَاهَا مِنْ تَحْتِهَا أَلَّا تَحْزَنِي قَدْ جَعَلَ رَبُّكِ تَحْتَكِ سَرِيًّا. Onun altından ses geldi diyor. Yani ona alttan seslendi.
Bu ihtilaf meselesi şu, bazı tefsirlerde seslenenin Hazreti Cebrail olduğu veya bir melek olduğu, bazı tefsirlerde de o seslenenin Hazreti İsa olduğu, o doğan çocuk olduğu ki ben de o görüşü tercih ediyorum. Çünkü Kur'an'ın belagatı bunu bize gösteriyor. Melek olsa alttan niye seslensin? O doğum gerçekleştiği için çocuğu doğurmuş ve çocuğu onun altındadır. Dolayısıyla altından ona sesleniyor. Bu da zaten Hazreti İsa'nın en büyük mucizesi. Doğar doğmaz onun konuşması ve daha sonra kavminin içine gideceği sırada da onun konuşacağını şimdiden annesine bir nevi teselli olarak Allah veriyor ve gösteriyor. Dolayısıyla onu doğurduktan sonra konumuz tabi oruç olduğu için konuşmama orucuna getiriyorum muhterem kardeşlerim. Ve çocuğunu kucağına alıp kavminin içine geri dönünce şöyle derler. Estaizu billah. Kalu ya Meryemu enna leki hâzâ. Dediler ki ya Meryem, bu nereden geldi? İşte onun da düşündüğü ve bizim de tahmin ettiğimiz gibi bunu nereden getirdin sorusuyla karşılaşacağını bildiği için ve o altından seslenen ya Hazreti İsa veya melek kabul edilse ona şöyle der daha önceden: فَقُولِي inni nezertu lirrahmani savmen felen ukellimel yevme insiya. Ben Rahman'a yani Allah'a adadım, vaat ettim bugün konuşmama orucunu tutmaya. İşte tam o zor durumda, tam kendisini savunması gereken, mücadele etmesi gereken bir noktada, bir anda Hazreti Meryem'e o seslenen tarafından konuşmama orucu tutmasını ona söyleniliyor ve dolayısıyla Hazreti Meryem de onu uyguluyor, konuşmuyor ve kavmine döndüğü zaman öyle ya Meryem bu sana nereden geldi dediklerinde o anda kucağında bebeği şu şekilde ona işaret ediyor. Feeşaret ileyh diyor Cenab-ı Allah. Ona işaret etti. Ve onlar da dediler ki Estaizu billah kalu keyfe nukellimu men kâne fil mehdi sebiyye. Daha yeni doğmuş beşikteki bir bebek, bir çocuk nasıl olur da bizimle konuşacak, konuşabilir dediler. Der demez tabii ki Hazreti Meryem artık konuşmama orucunu tuttuğu için kendisi konuşmuyor ve o kucağındaki bebek yani Hazreti İsa konuşmaya başlıyor ve konuşmaya başladığı ilk cümlesi, ilk kelimesi de Kâle inni Abdullah Dedi ki ben Allah'ın kuluyum. Bu esnada aynı zamanda Hristiyanlara da bir cevap veriyor. Yani hani İsa Rab'dir veya Allah'ın oğludur gibi ithamlardan hemen Hazreti İsa ne dedi? Kale dedi ki inni Abdullah, ben Allah'ın kuluyum dedi. Orada bize birkaç nasihat, bize de bütün insanlığa da. İnni Abdullah yataniyel kitab ve cealeni nebiyya, bana kitap verildi ve ben peygamberlerden kıldı beni der. Ve evsani bis salati ve zekati ma dumtu hayya. Rabbim bana namaz kılmamı, yaşadığım sürece namaz kılmamı ve zekat vermemi emretti. Ve berrem bivalideti, anneme de iyilik yapmamı emretti. Ve lem yec'alni cebbaren şakiyya, beni isyankar, şakî olan, anneme karşı çıkan veya anne hukukunu yerine getirmeyen birisinden değil de muti ve itaatkar birisi kıldı diyor. Bu cümleden muhterem kardeşlerim, Hazreti İsa bize namaz kılmayı, kendisi üzerinde zekat vermeyi, annenin hukukuna özellikle riayet etmeyi de bizlere tavsiye ediyor. Rabbimiz onun diliyle bizlere tavsiye ediyor muhterem kardeşlerim. Bu Hazreti Meryem'in konuşmama orucu üzerine bunu getirdim. Burada bizlerin çıkarması gereken dersler, birisi oruçlu iken dilimizi koruyabilmek, kötü laf, kötü sözlerden dilimizi korumak, kulağımızı yine dedikodudan, gıybetten, kötüleri dinlemekten korumak ve dolayısıyla insanlara iyilikte bulunmak, namaz kılmak ve zekat vermek. Düşünün, ilk başta söylediğim kutsi hadiste orucun mükafatının çok yüksek olduğunu, ancak onun mükafatını Allah'ın verebileceğini Rabbimiz kutsi hadiste bize bildirdi. Bununla birlikte oruç tuttuğu halde namaz kılmayan bir kişinin maalesef bu büyük mükafattan istenildiği gibi faydalanmayacağı da ortadadır. Düşünün, oruç tutan birisi cennetin kapısına kadar gitti ama orada kapının anahtarını dünyada unutmuş, götürmemiş maalesef. Bu cennete gitmek yani şeyi engel tabi, anahtar olmadığı için cennete girilmez. Yani şöyle biz düşünelim, oruç bizi cennet kapısına kadar götürür, o kapıyı bize açacak yine namazdır. Bunu özellikle belirtmek istedim. Çünkü bizim toplumumuzda genelde elhamdülillah oruca büyük ilgi vardır. Orucu çoğumuz çok titizlikle tutar, orucuna sahip çıkar. Ama orucu tuttuğu halde belki Ramazan'ın dışında namaza fazla önem vermeyen çoğu Müslüman kardeşlerimiz vardır maalesef. Oysa şöyle düşünüldüğü zaman Bir oruç Ramazan'da sabahtan akşama kadar, yani imsaktan iftara kadar tuttuğumuz şu günlerde neredeyse 17 saat kadar tuttuğumuz bu oruç bir farzdır. Ama namaz günde 5 farzdır. Namaz çok çok daha önemlidir muhterem kardeşlerim. Dolayısıyla namaz hiç terk edilmeyecek bir ibadettir. Tabii ki bu Ramazan'ın inşallah Ramazan'dan sonra da orucuna dikkat eden Müslüman kardeşlerimizin güzel bir tevbe ile Ramazan'dan sonra da namazlarına dikkat etmelerini ve namazlarına devam etmelerini özellikle tavsiye ediyorum ve bir nevi rica ediyorum. <clears throat> Bir de söylemiştim muhterem müminler, ikinci kişi Kur'an-ı Kerim'de oruca yani konuşmama orucunu tutan ikinci kişi de Hazreti Zekeriya aleyhisselam. Hazreti Zekeriya da özetle size, tabi konumuz bu değil ama genel bir sohbet Ramazan'la ilgili, oruçla ilgili konumuzu inşallah bu tür misallerle güzelleştiriyoruz. Hazreti Zekeriya çok yaşlandığı halde, yani yaşı artık çok ilerlemişti, evladı yoktu. O içinden hep Cenab-ı Hakk'a bir evlat istiyordu. Tabi evlat istemesinin nedeni de Kur'an-ı Azimüşşan'da kendisinde varis olacak, kendisine varis olacak. Hatta Ali Yakub'e, yani Beni İsrail'e varis olacak bir evlat. Daha doğrusu peygamber olacak bir evlat kendisinden sonra Cenab-ı Hak'tan diliyordu Hazreti Zekeriya. Zamanı fazla almamak için o ayetleri tek tek okuyup meal vermeden inşallah özetle meallerini elimden geldiği kadar sizlere anlatıyorum. Hazreti Zekeriya o kadar yaşlanmıştı ki şöyle başlıyor Estaizu billah وَاشْتَعَلَ الرَّأْسُ شَيْبًا. Benim başım diyor beyazlıktan, aklıktan, yani o kadar ak olmuş, saçı o kadar beyazlanmış ki artık parlıyor. O derece yaşlanmış Hazreti Zekeriya. Onun eşi de kısır, yani doğum yapamayan bir kadın. Bunu da dile getiriyor. Ya Rabbi, benim eşim kısır, ben ise bu yaşa geldim ama senden bir evlat istiyorum. Tabi bu da bir mucize. Ve dolayısıyla bu duayı yaptıktan sonra Hazreti Zekeriya, Cenab-ı Allah, ya Zekeriya inna nübeşşiruke bi gulamin ismuhu Yahya lem nec'al lehu min qablu semiyya.
Sadakallahu azim. Ey Zekeriya, biz daha önce hiç kimseye vermediğimiz Yahya ismiyle, yani Yahya ismi demek ki Hazreti Adem'den Hazreti Zekeriya'ya kadar gelen insanlık tarihinde Yahya diye bir isim olmadığını bildiriyor Cenab-ı Allah. Daha önce hiç kimseye vermediğimiz isimle, yani Yahya ismiyle sana bir evlat müjdeliyoruz dedi. Tabi buna bir mucize gerekiyor. Hazreti Zekeriya da Ya Rabbi bana bir mucize gerek, bana bir ayet gönder, bir mucize gönder ki yani benim bu yaşlılığımda benim eşimin kısır oluşu, benim bu kadar yaşlı oluşum, artık saçlarım o kadar beyazlanmış ki parlıyor olduğu halde nasıl olur da benim evladım olacak? Bir ayet lazım, bir mucize lazım diyor Hazreti Zekeriya. Cenab-ı Allah ona diyor ki Estaizu billah Kâle âyetuke ellâ tukellimen nâse selâse leyâlin seviyya. Sen 3 gün, daha doğrusu bu şeyde anlaşılan 3 gün 3 gece insanlarla konuşmama orucunu tutacaksın. Yani konuşmamak o kadar zor bir şeydir ki bu bir peygamber için büyük bir mucize. Konuşmama orucu bu şekilde dile getiriliyor muhterem kardeşlerim. Bize bundan alacağımız ders nedir? Biz oruçluyken dilimizi koruyabilmek, muhafaza edebilmek. Şimdi genel olarak düşündüğümüz zaman oruç çok büyük, çok güzel bir ibadet. Dinimizin 5 temel esasından biri. Ama Cenab-ı Hakk'ın bizim yememe, içmememize hiçbir ihtiyacı yoktur. O bizim nefsimizi tezkiye etmek için yılda bir kez 12 ayın sultanı kıldığı Ramazan-ı Şerif'te bir ay oruç tutmamızı emretmiş. Kendi nefsimizi tezkiye etmek için, terbiye etmek için ve bununla birlikte dilimizi de, gözümüzü de, kulağımızı da, bedenimizi de, ruhumuzu da tezkiye etmek isteniyor bizden. Sadece mideyi korumak, sadece mideyi korumak değil muhterem müminler. Dolayısıyla oruç öyle güzel bir ibadettir ki gerçekten tam olarak hakkı yerine getirilirse insanı çok şeyden korur, nefsini tezkiye eder ve güzelliklere de bizleri yönlendirir. Bununla birlikte oruçta, Ramazan'da yapmamız gereken en çok dua ve Rabbimize sığınma, ibadetlerimizin kabulünü ondan dileme, fakir fukarayı düşünme, fitrelerimizi, zekatlarımızı, sadakalarımızı muhtaçlara verme, minnet etmeden, onların gönlünü kırmadan, gönlünü hoş tutarak vereceğimiz sadakalarla orucumuzu müzeyyen kılmaktır.
Ve hele hele bu sene sokaklara çıkmıyoruz, çıkamıyoruz ve toplumda fazla karışamıyoruz. Dolayısıyla bu aslında bir noktada, evet biz bu musibetin defi için Rabbimizden dua ediyoruz. Üstümüze kaldırması için Rabbimizden diliyoruz. Ama bu bir noktada da bir fırsat. Topluma fazla karışmadan sadece ailemizle iç içe sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar dilersek bu Ramazan'ı ibadetle geçirebiliriz. Bu aslında büyük bir fırsat. Yine aile efradıyla birlikte mukabelelerimizi, teravihlerimizi, hele hele haftada bir kez böyle aile sohbetlerini kendi aramızda, kendi ailemizde sohbetler gerçekleştirerek çocuklarımıza, varsa torunlarımıza, evlatlarımıza, yakın çevremizde aynı ailede yaşıyorsak sosyal mesafeyi korumak şartıyla kardeşlerimize, işte ailenin içinde biraz daha dini bilgisi olan kardeşimizin cemaatle namazlarımızı kılmalarımızı, teravihlerimizi kıldırmalarımızı ve onlara sohbetler yapmalarını, çocuklara İslam'ın şartlarını, imanın şartlarını, güzel ahlakı, işte anne babaya saygıyı, komşuluk haklarını, fakir fukarayı gözetlemeyi, az önce de söylediğim gibi bu Ramazan'da en fazla açların halinden anlayıp hele hele bu Ramazan'da gerçekten muhtaç insanlar çoktur. Çünkü bu musibet nedeniyle normal günlük gidip çalışıp çoluk çocuğun rızkını temin eden kardeşlerimizin çoğu iş bulamamakta, çıkamamaktadır, çalışamamaktadır, geçimlerini sağlayamazlar. Bir ikinci nokta, ileride inşallah belki bir ay sürmeyecek şekilde açılacak olan Kur'an kurslarımızda, Rabbimin izniyle inşallah açılacak olan Kur'an kurslarımızda bu sene hepinizin yardımlarıyla Ramazan ayında fitre zarfları, işte fitrelerini sizin vasıtalarıyla toplayıp Kur'an kurslarımıza, yatılı Kur'an kurslarımıza o şekildeki yardımlarımız bu sene hepsi bizden maalesef eksik kaldı, mahrum kalıyoruz. Bunları düşünmenizi de ileride bunları düşünüp Kur'an kurslarımızın faaliyetlerini sürdürebilmeleri, öğrencilerimize bakabilmeleri için sadakalarınızı da şimdiden de müftülüklerimize aslında fitrenizi, sadakalarınızı o fitre zarfı gibi en az her bir aileden bir fitre olsa bile müftülüklerimize veya mahalle imamlarımıza veya köy imamlarımıza teslim etmelerinizi sizden istirham ediyorum. Bu da Kur'an hizmeti için, Kur'an kurslarımızın hizmetleri için ve bu Ramazan'ın güzellikleri için sizden istenilen bir şeydir.
Sadakalarımızı az önce söylediğim gibi o mahrum olan kardeşlerimize, muhtaçlara, bu sene muhtaçlar fazla dedim zaten, onlara verirken minnet etmeden, yani başa kalkmadan güzel bir şekilde vermeyi düşünsek, Kur'an-ı Azimüşşan'da Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor: Estaizu billah, kavlun ma'rufun hayrun min sadakatin yetba'uha eza. Sadakallahul azim. Güzel bir söz verip de eziyet edeceğin, minnet edeceğin bir sadakadan daha hayırlıdır. Dolayısıyla bazen farkına varmadan belki de toplumda sanki adet olmuş gibi birisine, bir muhtaca bir sadaka veriyoruz. İşte bir dilenci, belki de durumunu bilmiyoruz. Belki de çok muhtaçtır gerçekten, elini bize uzatıyor. Bir 50 kuruş veya 1 lira veya küçük cüz'i bir sadaka verirken bile yahu canımız çıktı artık yeter be dediğimizde o sadakayı vermesek inanın çok daha güzel bir sadaka vermiş oluruz. Çünkü Rabbimiz güzel bir söz ve bağışlanma verip de eziyet edeceğin bir sadakadan çok daha hayırlıdır buyuruyor. Ve devamındaki ayetlerde de Estaizu billah, Ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadakatikum bil menni vel eza ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Ey iman edenler, sadakalarınızı minnet ve eziyetle bozmayın. Allah'a ve ahirete iman etmeyen o kişi gibi, riyakarlık olarak malını veren, Allah'a ve ahirete iman etmeyen o kişi gibi sadakalarınızı bozmayın buyuruyor Rabbimiz bizden. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, bu Ramazan ayı vesilesiyle Rabbim nasip etti. Tabi imkanlar el verdikçe ilçemizin başta yine müftümüz Sayın Abdülselam Özdere hocamızın ve diğer imam arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın hepsinin katkılarıyla bu işte ilçemizin Facebook yayınından sizlere elimizden geldiği kadar ulaşıyoruz. Bunu bu kalan 5 gün içerisinde de özellikle sizden izlemenizi yararınıza olarak diliyoruz. Yarınki programı da özellikle biraz daha fazla katılımla sizden bekliyoruz. Çünkü yarın geniş bir program müftümüz Sayın Abdüselam Özdere hocamız ve diğer imam arkadaşlarımızla Kadir Gecesi anlatılacak. Kadir Gecesi programı şeklinde düzenlenecek canlı yayında. İzlemenizi şimdiden tavsiye ediyorum. Çok büyük fayda göreceğinizden de Rabbimin izniyle eminim. Ve Bu seneki Ramazan-ı Şerif'te maalesef diğer senelerdeki gibi mukabelelerimiz, Ramazan sohbetlerimiz, teravihlerden önceki sohbetlerimiz, sizi işte her konuda aydınlatmalarımız bu sene eksik kaldı. Ama az önce söylediğim gibi müftümüz ve diğer hocalarımızın gayretleriyle bu site, bu müftülük, ilçe müftülüğümüzün Facebook sitesinden artık ulaşabilen kardeşlerimiz inşallah faydalanmıştır. Bu bayrama kadar devam edecektir. İzlemenizi, dinlemenizi tavsiye ediyorum ve akrabalarınıza da yakınlarınıza da bu siteye girmenizi tavsiye ediyorum. Dolayısıyla herhalde bu Ramazan'da artık sizlerle artık buluşamayacağız. Rabbimden Ramazan'dan sonra canlı olarak sitede değil de camilerde, cami yakınlarında buluşmayı diliyorum. Duanızı da bekliyorum. Ve özetle söylemek gerekirse bu Ramazan'ı fırsat bilip madem ki evdeyiz, madem ki çıkamıyoruz, madem ki vaktimiz çoktur, çok çok Kur'an okuyalım, Peygamberimizi öğrenelim, Peygamberimizi anlatan kitapları okuyalım. Hocalarımıza her türlü ulaşabiliriz. Sıkıntılarımız, sorularımız varsa mahalle hocalarımıza, köy hocalarımıza yetişebiliriz, ulaşabiliriz. Ulaşamadığımızlarına da telefonlarla ulaşabiliriz. Hepimizin hemen hemen telefonlarını müftülüklerde veya isterseniz bir imamdan diğer imamın telefonunu alabilirsiniz. Bu arada bunu da arz etmek zorunluluğunu duyuyorum. Halk arasında demeyeyim de bazı din düşmanları arasında imamların hiçbir şey yapmadıklarını, yaygarasını kopardılar. Sanki imamlar böyle istemiş, camiler kapatılsın, işte cemaatler kapatılsın gibi. Aslında her bir imamın şu anda kalbi cız diyor camiye gitmediği için. Ve dolayısıyla imamlar yine görevi başındadır. Siz duyuyorsunuz herhalde. Her gün 5 vakit bütün camilerde ezan okunuyor. Dualar ediliyor. İmam camiye gidiyor aslında. İmam görevini de yapıyor. İmam daha fazla görevler de yapıyor. Halka ulaşmada olsun, bazı yardımların dağıtımlarında olsun, sosyal yardımlar olsun. Yani bu riyakarlık olarak söylemiyorum ama imamlar gerçekten görevlerindedirler. Fakat maalesef bazı iman ve imam düşmanları bunları fırsat ettiler. Maalesef bazı halisane cahil Müslüman kardeşlerimiz de bunlara maşa olduğu gibi geldi. Bunu da istemeden olsa da söylemek zorunluluğunu arz ettim. Sizden özür diliyorum eğer hoşunuza gitmediyse.
Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah başta söylediğim gibi bu Ramazan'ı kurtuluşumuza ve bu musibetlerin üstümüze kaldırılmasına vesile kılsın Rabbim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi evveluhu rahmetun ve evsetuhu mağfiretun ve ahiruhu itkun minen niran. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat, bağışlanma, kurtuluş olan bu Ramazan ayı hoş geldi, hoş gitsin inşallah. Rabbim bu Ramazan'da bütün Müslümanları, bütün müminleri evvelinden rahmetten, ortasını mağfiretten ve sonunu da kurtuluştan nasibini alan kullarından eylesin. Bizleri de inşallah Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Rıda lillahil Fatiha.